Sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor.
Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Kul din kardeşlerine yardımcı olduğu sürece Allah da onun yardımcısı olur. İnsanlara merhamet etmeyene Allah merhamet etmez.
Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir.
İki göz vardır ki cehennem ateşi onlara dokunmaz. Allah korkusundan ağlayan göz, bir de gecesini Allah yolunda nöbet tutarak geçiren göz.
Allah her işte insana güzel davranmayı emretti.
İyilik güzel ahlaktır. Günah da içinde tereddüt uyandıran ve halkın bilmesini istemediği şeydir.
Selam veren yemek yediren Allah size emretti. Kardeş gibi olun.
Müslüman dilinden ve elinden Müslümanları emin olduğu kimsedir.
Allah'ın rızası anne ve babanın rızası. Allah'ın öfkesi anne ve babanın öfkesi. Cennet annelerin ayasında altındadır.
Anneler dua ettiklerinde çocukların çevresindeki zırhını görseler de duayı hiç.